Selamünaleyküm kargocu. Kargocu mu? Ulan benim kargocu olduğumu bilen Türkiye'de bir adam var. Sen mi geldin lan kardeşim yayına? Arkadaşlar kargocu diyen adam şey ee, o değildir de kupa satarken Eskişehir'den Eskişehir'den satın alımlar oluyordu kardeşim. Baktım şöyle, ulan Eskişehir'in başka bir mahallesi, kargoya versem yirmi liraya gidecek. Kargocu gibi giyindim kardeşim, tamam mı? Tabi o adam beni tanımıyor. Şimdi belki tanımıştır, ondan yazıyordur. Kargocu gibi gittim kardeşim, kapıyı çaldım. <laughs> Kupayı kendim götürüyorum. Dedim merhabalar, Kupamex'ten geliyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun kargonuz dedim. Adam diyor ki hangi kargo diyor. Özel kargo. Özel kargo dedim. Özel kargo. Hangi kargo diyor. Özel kargo. Adama dayımın başına geldiği gibi hangi kargo diye soruyor dayım. Kolay gelsin diyor adam. Sağ olun, size de kolay gelsin. Hangi kargo ama? Hani onu söyleyeyim. Kolay gelsin diyor. <laughs> Lan kolay gelsin bir kargo firmasıdır kardeşim. Bu arada on numara arkadaşlar. Bakın reklam yapmıyorum. on numara. Bir günde geliyor. Reklam yok. Hak, hak, hak edene hakkını vereceksin kardeşim.